Merhabalar. KetoDiet Calculator'da bir yemek nasıl hesaplanır? Yani bizim sürekli sistem dediğimiz web sitesi nasıl kullanılır onu anlatmak istiyorum. İlk önce tabii ki Orkide Hanım'ın size bir kullanıcı adı ve şifre vermesi gerekiyor. Kullanıcı adı ve şifrenizi aldıktan sonra login kısmına giriyorsunuz. Burada bizim daha önce kaydolmuş kullanıcı adımız ve şifremiz var. Kullanıcı adınız ve şifrenizi yazdıktan sonra oturumu aç diyerek oturumunuzu açıyorsunuz. Gördüğünüz gibi benim burada çokça yaklaşık 145 tane menüm var. Tabii hepsini yapmıyorum. Genelde bir iki tanesi içinde çoğu yemeği yapıyorum. Bunlar ilk acemilik kısmında sürekli yaptığım şeyler, yani deneme amaçlı eklediğim menülerdi. Şimdi yeni bir yemek ekleyeceğim. Google Chrome otomatikman benim için Türkçe'ye çevirdi. İsterseniz orijinalini göster diyerek devam edelim. Çünkü sizinki İngilizce olabilir. Create Display Meals'tan buradan Add Scratch Meal diyoruz. Şu anda şuradayız. Tıklıyorum. Yeni bir menü eklememizi istiyor. Mesela ne olabilir? Bir kahvaltı menüsü ya da menemen ekleyelim mesela. Onu deneyeyim. Size göstermek istiyorum. Menemen yazdım. Yemek ekle diyorum. Daha önce eklemişim. <laughs> Menemen 2 diyorum. Yemek ekle. Evet, gördüğünüz gibi sayfa yine Türkçe'ye çevirdi her tıklamamda. Bu şekilde devam edelim. Yeni gıda ekleme bölümünden yemeklerimizi teker teker ekleyeceğiz. İlk önce her zaman zeytinyağını eklerim. Tariş zeytinyağı kullan, yani başka marka kullansanız bile tariş zeytinyağı ekliyoruz sisteme ve onu hesaplıyoruz. Çünkü hani asitlik değerleri aynı oluyor genelde. 0.5 kullanıyoruz. Sonra mesela başka ne vardır? Biber, yeşil biber, taze. Malzemeleri buraya yazıyorum. Tıkladığımda otomatikman ekliyor. Domates. Bakıyorum. Domates kırmızı. Yumurta sarısı ve yumurta beyazını da ekleyelim tabii ki. Yumurta sarısı.
Yumurta beyazı. Şöyle beyazını silelim. Yumurta beyazı. Şimdi işte içine koyabileceğiniz başka şeyler olabilir. Mesela sucuk koyabilirsiniz. Sucuk yazdığınızda burada sistemde ekli birçok sucuk markası ile birlikte görünüyor. Benim kullandığım şu mangal sucuk sefası Cumhuriyet kullanıyorum. Onu tıklayalım. Tıklayamadım herhalde. Şöyle Cumhuriyet yazayım. Bir kelimeyi yazmanız yeterli. Zaten altında çıkıyor. Tıklıyorum. Başka bir sucuk ekleyelim. Bunu bu seferlik eklemedi. Niye anlamadım. Pınar Gurme Sucuk. Evet, Pınar Gurme Sucuğu ekledim. Şimdi bunu kahvaltı için yapıyorsanız yanına peynir, zeytin, salatalık gibi malzemeler de ekleyebilirsiniz. Onları da hesaplayabilirsiniz. Ben şu anda eklemeyeceğim. Gördüğünüz gibi benim yağım 27, kalorim 300 ve oranım da 2.1. Bunları tutturmaya çalışacağım. Ve zeytinyağını 27-27 göründüğü için direkt 27 yazıyorum zeytinyağını. Tabii bunu değişiklikleri kaydet dedikçe bu nan kısımları düzelecek. Diğer malzemeleri ekledikçe bunu biraz düşürmem gerekir. Mesela işte biberden başlayalım. 10 gram biber. Her seferinde değişiklikleri kaydettiğimde bunu cep telefonundan yapabiliyorsunuz. Yaptığınız zaman orada daha kolay. Yani sürekli böyle değişiklikleri kaydet demek zorunda kalmıyorsunuz. Ben genelde cep telefonundan yapıyorum. Domates mesela 50 gram diyelim. Bir 10 gram da sucuk ekleyelim. Hepsini ekleyeyim, ondan sonra kaydettiğim. Yumurta sarısı 15, yumurta beyazı da 30 diyelim. Genelde bir yumurtada 17'ye 33 gibi çıkıyor. Neredeyse bir yumurta koymuş oldum. Bakalım değerlerimiz nasıl olmuş. Evet, gördüğünüz gibi yağımız fazlaca aşmış. Yağı biraz azaltacağız o zaman. Evet, bu değişiklikleri kaydetme durumu biraz vakit alıcı. 3 gram daha düşürmem gerekiyor en az.
Düşürdüm 21'e, bakalım oldu mu? Kalorim uygun ama oranımda daha fazla ekleyebilirim şu anda. O yüzden biraz daha arttıracağım. Domatesi artıralım. Biberi de artıralım. Değişiklikleri kaydediyorum. Hala gördüğünüz gibi 2.1'den daha büyük benim değerim. Biraz daha arttırmam lazım. Ben arttırdıkça o değer küçülecek. Yumurta sarısını arttırıyorum. Yumurta sarısı çok yağlı olduğu için yumurta sarısı ekledikçe benim yağ değerim artacaktır. Şimdi göreceksiniz. Mesela 2 gram ben yumurta sarısını arttırdım şimdi. Gördüğünüz gibi 28'e çıktı yağım. O yağı düşürmem lazım. 1 gram yağı düşürdüm. Oldukça yaklaştım. Bakın şimdi. Yağım uygun, kalorim uygun. Yani artı 5 eksi 5 olabilir. Oranımda küçük bir ayar gerekiyor. Bunu en kolay domatesi arttırarak yapabilirim. Çünkü domatesin değeri küçük olduğu için 1 gram yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Yetmedi. 2 gram, 1 gram daha. Evet. Şimdi bir inceleyelim. Gördüğünüz gibi malzemelerimi gramladım. Bu şekilde menüm oluştu. Yağım uygun 27'ye 27.6. Kalorim artı 4 oldu. Olabilir. Artı 5 eksi 5 diye biz Orkide Hoca'dan öğrenmiştik. Şu anda artı 2 eksi 2 diyor sanırım. Çünkü bir eğitime denk gelmiştim. Yani olabildiğince 5'i aşmamak, olabildiğince az olmasını sağlamak önemli olabilir. Ve oranım da tam tuttu. 2.1'e 2.1 şeklinde oranımı da gerçekleştirdim. Bu şekilde hesaplayıp yemeğimi yapabilirim. Kolay gelsin.